Oğlum gülme, gel buraya.
Değerli misafirlerimiz, lütfen sandalyelerimize oturalım. Hayvanların başında sadece yetiştiricileri kalsın. Birazdan programımızı
Gelmez. Ne eve gelir ne mandanın içine gelir. On gün bana.
başlatacağız. Lütfen değerli misafirlerimiz. Hayvanların başında sadece yetiştiricileri kalsın. Tüm misafirlerimizi sandalyeleri davet ediyorum. Türkiye'de ilkini gerçekleştirdiğimiz Manda şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz geçen haftadan beri Arnavutköy Belediyesi ikinci Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ni icra etmekteyiz. Bugün gündüz programını Manda şenliğimize ayırdık. İnşallah en güzel şekilde bu festivalimizi de bu şekilde noktalandırmış olacağız. Akşamleyin de sünnet şenliğimiz olacak. Buradan hepinizi altı yüz elli çocuğumuzun erkekliğe ilk adım attığı eğlencemize davet etmek istiyorum.
Kahret vatan düşmanı, çektin o melun zilleti.
Fetih Marşı. Dastur. Haydi. Ya Allah.
Saygıdeğer konuklar, Sayın Kaymakamım, Tarım Bakanlığı'nın, mahalli yönetimin saygıdeğer önde gelen kanaat önderleri. Hepinizi bu vesileyle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gerçekten bizim için, arkadaşlarım için e, bu günleri görmek oldukça kıvanç verici. E, moda bir deyimle bir sene içinde o kadar inanılmaz şeyler oldu ki, bu gelişmeler oldu ki düşme noktasında, yok olma noktasına gelmekte olan Anadolu mandacılığını bir daha vurguluyorum. Biz Anadolu mandası olarak tanımlıyoruz. Resmi tescil edilmiş adı Anadolu mandasıdır. Onun bu denli önem kazandığını görmek, tekrar benim çok sık kullandığım bir terim var. Kaybolan itibarının iade edildiğini görmek bizim için onur verici. Bugünlere gelmekte katkısı olan bütün bu sefer sadece ergin mandaları esas aldık. Ergin mandalarda da genel olarak dış görünüşe, çünkü dış görünüşün onun genetik kapasitesine ilişkin e, ölçütler ve e, bir takım belirtiler sunduğunu düşünüyoruz. Zooteknik kriterlerine göre gerçek anlamda damızlık değeri onların genetik değerlerine ilişkin çalışmalar sonucunda yapılabilir. E, biliyorsunuz Anadolu mandası e, Türkiye Irk Tescil Komitesi'nce tescil edilmiş durumda. Tescil edildiğinde genel olarak boynuz yapısı, e, vücudun genel durumu, e, biz buna tip diyoruz. Vücut uzunluğu, cidaga yüksekliği, meme yapısı, meme yapısının vücuda bağlantısı, sağrı yüksekliği, oturak yumrularının genişliği gibi bütün kriterleri göz önüne alarak, fazla sözü uzatmak istemiyorum, böyle bir seçim yaptık. Ama çok zorlandık. Bu sıradan bir nezaket sözü değil. O yetiştiricilerin hayvanlarına bakışlarını, onu süslerken gösterdikleri özeni. Yani çok zor bir seçim oldu. Ee, ama e, üçüncüden başlamak istiyorum. İleride elimize bir zarf alacağız. Şimdi zarfı dikkatle açıyorum diye böyle bir etki de yaratarak söyleyeceğiz ama şimdi <laughs> sadece söylemek istiyorum. Efendim sekiz puanla değerlendirildi. Dediğim gibi tekrar vurguluyorum. Meme yapısı, vücut uzunluğu, cidago yüksekliği gibi kriterler. Bunlar on adet kriter. Onları biz puanladık. Hepimiz ayrı ayrı puanlar verdik. Bunların ortalamasını aldık. Bu puanlar dünyada mandayla ilgili verime ilişkin karakteristiklerce uluslararası ölçüde belirlenmiş kriterler. Bunların sonucunda adı Kara Elmas olan e, Nakkaş Köyü'nden Mustafa Oğuzel'in e, sahibi bulunduğu manda üçüncülük ödülüne layık görüldü. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Açıklamaları bitince ödüllerini vereceğiz. Buyurun efendim.
İkinci, adı Sülün olan e, Nakkaş Köyü'nden Sadık Ermiş'in sekiz yirmi beş puanla değerlendirilen Sülün isimli mandası. Sayın Sadık Ermiş. Ve nihayet herkesin merakla beklediği birinci, açıklıyorum. E, Tayakadın Köyü'nden yetiştiricimiz Bahriye Özsoy'un Ayşe isimli sekiz otuz yedi puanla değerlendirilen mandası. Buyurun efendim Sayın Bahriye Özsoy.
Evet, ilk üçü ön tarafa aldıktan sonra yarışmaya katılan tüm misafirlerimizi, manda yetiştiricilerini de ben davet etmek istiyorum. Onlara da ödüllerimiz var, mansiyonlarımız var. Sayın Başkanım hepsine ödül hazırlamışlar sağ olsunlar. Çekelim. Madalyayı taktıktan sonra, hadi sen tak Sayın Başkan madalyayı. Üçüncü. Mustafa Uğuran, Nakkaş. Evet, Sayın Belediye Başkanım ikinciyi takarsak. Sadık Ermiş. Sayın Ahmet Kavak Beyefendi birinciyi takmak üzere. Bu arada madalyalar karıştı ama önemli değil. Onlar sonra değişirler. Yabancı değiller zaten. E, Sayın Başkan sponsorlar getiriyor mu ödülleri? Buradan mı vereceğiz? Evet. Yetiştirici arkadaşları da ön tarafa alırsak bir toplu fotoğraf çekelim. Sayın Kaymakamım lütfederlerse, Sayın Komutanım yarışmacılarımıza madalyalarını takdim etmek üzere. Madalyaları bir takalım. Madalyalı fotoğraf çekelim.
Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktı yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdi yoktan bir acı. Haydi arkadaşlar hep beraber.
Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. İki gemi yan yana haydi bilir misin? Yarın benim sevdama dayanabilir misin? İki gemi yan yana haydi bilir misin? Yarın benim sevdama dayanabilir misin? Güzelim o. İki Sayın Başkanım. Ulan geliyorlar, geliyor. Ayak uydurursun, ayak uydurursun. Hadi baba gel. Komutanım. Kırcaali'yle Ardahan.